Fibayatırım sunar.
Evet, sevgili Tuğberk'le birlikteyiz. Öncelikle yayına geldiği için kendisine çok teşekkür edelim ve sözü uzatmadan çok önemli verilerin olduğu, her geçen gün bir gelişmenin borsaları veya e, değerli metalleri bir o yana bir bu yana sürüklediği bir ortamda enflasyon verileri dün biraz rahatlattı derken başka haberler de akmaya başladı. Ben hem e, yabancı borsalar hem de Türk borsası açısından bu haftayı değerlendirmeni rica edeceğim senden. Lütfen söz senin. Buyur lütfen.
Tamam, teşekkür ediyorum Artunç. Öncelikle sağlıklar diliyorum. Yayına davetin için teşekkür ediyorum. Bize izleyenlere de sağlıklar ve bol bereketli işlemler diliyorum. Şimdi yurt dışı taraf gündem Trump. İki tane ana başlık var. İran. İran'a müdahale eder mi, etmez mi? Öncelikli olarak protestocuları destekliyor. Tırnak içinde Amerikan stili demokrasi getirmeye çalışıyor. Eğer olmazsa bir askeri müdahale kapıda. İkinci olarak da F E D Başkanı Powell'a kafayı takmış durumda. Powell'a önce F E D binasının inşaatı konusundaki yüksek harcamalara ilişkin soruşturmayı başlattı. Sonra basının karşısına çıktı. Benim bundan haberim yoktu. F E D bağımsızdır dedi. Ve tekrar Powell'a enflasyon verisi sonrasındaki faiz eleştirilerine devam etti. Faizi indir, faizi indir. E zaten adamın görev süresi Mayıs ayında bitiyor. Yani neden bu kadar bir acele? İşte bütün hesaplama Kasım ayındaki ara seçimler öncesinde Trump'ın özellikle onaylanma oranında ciddi bir düşüş var. Çünkü enflasyonu aşağıya çekemiyor. Benzin fiyatlarını bir miktar kontrol altına aldı. E bir de özellikle Amerika'nın geneline yayılan ve onların demokrasisine çok uygun düşmeyen bu I C E operasyonları, mültecilere karşı yapılan insanlık dışı hareketler Trump tarafında negatif bir faktör tetikliyor. Bütün bunlar birleşiyor. Ne oluyor peki? Kıymetli metallerde rekor üzerine rekor tazeleme devam ediyor. Seninle bir önceki yayınımızda bahsetmiştik. Gümüşün altına göre daha iyi performans göstermesini bekliyoruz. Bu görüşümüz hala geçerli. Gümüşün teknik analiz formasyonundan gelen düşük üç haneler artık bizim yeni normalimiz olacak. İlk etaplarda yüz ile yüz iki bölgesine doğru gümüşte bir hareketin devam etmesini bekliyoruz. Bunu bir önceki yayında da bahsetmiştik. Altın gümüş rasyosunda kırk yedi kırk sekize doğru bir geri çekilme. Burada yatırımcılar A bölü B rasyosu eşittir kırk yedi kırk sekiz. Oradan ister gümüşün spot fiyatına göre altının nereye olabileceği veyahut da gümüşe bakıp altının nerede olabileceğine ilişkin hesaplamaları yapabilirler. Amerikan borsa endeksleri biraz bu İran, F E D, kredibilite, bu tartışmalarla beraber yukarı yönlü momentumu sınırlandırmış durumda. Çünkü hem yurt içi tarafta hem dünya tarafında da ana referans kıymetli metaller. Yani orada çok güzel bir rally var. O rally'de tepeyi bulma arayışına girip de altın gümüşünü sat, Amerikan hisse senetlerine geç trade'i şu anda çok akıllı değil. Yani piyasadan akıllı olmayacaksın. Momentum varken rüzgara karşı durmayacaksın. Sol şeride çıktın, gaza basmaya devam edeceksin. Ta ki stop seviyelerini etkin bir şekilde belirlenecek üzere. Ama şu anda Amerikan borsalarını biraz dışarıda tutalım. Altın, gümüş, onun paralelinde platin, paladyum, nadir toprak elementleri derken bu tarafta bulunmakta fayda var. Belki bizde farklı olarak özellikle gram altın tarafı ön plana çıkabilir. İster V I O P tarafında, isterse de spot tarafta. Eğer V I O P'da yatırımcılarımız işlem yapmak istiyorsa, e, Fiba yatırım aradıkları zaman da, e, ilgili personel arkadaşlarımız, e, ilgilenip yardımcı olacaklardır. Neden V I O P tarafındaki gram altın? Özellikle Türkiye tarafında Ocak ayındaki enflasyon verisi e, minimum üçlerde bir enflasyon gelecek. Dolayısıyla burada da acaba kamu erki dolar Türk lirasında aylık enflasyonun üç geldiği varsayımı altında yarısı kadar yüzde bir buçukluk bir, e, kurda sınırlı, yönetilebilir, yönlendirilebilir patikada hareket imkanı olabilir mi? Olabilir ihtimali güçlü. Hem dışarıda ons altın yükseliyor hem de dolar Türk lirasındaki bu senaryo bağlamında hani gram altında ekran tarafında bulunmak V I O P tarafında daha etkin olabilir gibi. Bizim tarafa da baktığımız zaman da pozitif görüşümüz devam ediyor. Özellikle on iki bin beş yüzden bahsetmiştik ki zaten bu on iki bin, on iki bin dört yüz on dört yüksek seviyesini gördük. Hani on iki bin beş yüze geldi. Şimdi bu on iki bin beş yüz bölgesine geldikten sonra burada bir miktar yatay bir, e, piyasa, belki yüzde ikilik, iki buçukluk bir geri çekilme, oradan sonra on üç bin yüz, on üç bin iki yüz elliye doğru bir hareket olasılığı daha fazla gibi duruyor. Bu harekette de özellikle bankalar değil de bankalardan sanayi tarafına geçiş, özellikle savunma sektörü Aselsan'ın endeks ağırlığından dolayı zaten endeksi sürükleyen ana hisse senedi. Yanına yine endeks ağırlığından dolayı, e, BİMAŞ. Bu ne anlam ifade ediyor? Eğer portföyünde Aselsan ve BİMAŞ yoksa endeksin getirisinin replike etmen, aynısını sağlaman mümkün değil. Savunma tarafında özellikle Aselsan tarafından diğer savunma hisse senetlerine, e, kaçış veyahut da varlık değişimi ön planda olabilir. Telkolar tarafında, e, bulunabilir. Gıda ve giyim perakende tarafında bulunma ön planda olabilir. Ki yirmi altı Ocak itibariyle Türkiye Sigorta'nın da finansallarıyla beraber dördüncü çeyrek finansal sonuçlarının açıklanması gelecek. Dolayısıyla artık piyasa bankadan sanayiye geçip Bu finansallar tarafında iyi kar getirme potansiyeli olan hisse senetleri tarafına yönelecek şeklindeki Ocak ayı pozitif görüşümüzü önceki yayında da devam ettirmiştik. Bu yayını da devam ettiriyoruz. Ana mottomuz da <clears throat> mevduat out, para piyasası fonları out, borsa in ama borsanın içinde de optimal hisse senetleri seçerek hem mevduatın hem para piyasası fonlarının hem de genel hisse senedi fonlarının getirilerini yenebilecek bir Borsa İstanbul senaryomuz etkin bir şekilde devam ediyor artık.
Çok güzel açıkladın. Bir tanesi e, sanayi e, dedin, sanayi hisseleri dedin. Oraya bir dikkat etmek lazım. E, ikincisi e, bir şekilde altını gümüşü satayım da hisse senetlerine geçeyim, doğru bakış açısı değil dedin. Şimdi burada ben e, bir izleyicimiz de e, sormuştu, tam o anda ekrana da verdim onu. Şimdi biz bu eğitimde de esasında seninle psikolojiyi anlatacağız. Yatırımcı psikolojisini anlatacağız. Yani bir şeyi bilmek başka, uygulamak başka bir şey. Ve bu bir büyük oranda bir psikoloji işi. Yani öyle bir yer oluyor ki insan öyle bir strese geliyor ki ben diyor yeterince para da kazandım, satayım gitsin. Sonra yükselmeye devam ediyor. Bu sefer tekrar girmeye çalışıyor. Dolayısıyla burada psikolojiyi bir doğru anlamak lazım. Yani sizin en böyle psikolojinizin ya yeter artık dediğiniz noktada piyasa sizin satmanız ya da almanıza göre hareket etmeyeceği için kendinizi bir şekilde her şeye hazırlıyor olmanız lazım. O yüzden şurayı biraz daha açmanı rica edeceğim. Yani altın ve gümüşte belli karlarda ediliyor. Bir trading portföyüyle bir miktar belli seviyelerden al-sat yapmak ama ana portföyü, ana investment yatırım portföyünü devam ettirmek doğru bir çözüm olabilir mi? Ya da benim düşünemediğim başka e, noktalar var mı dikkat edilmesi gereken böyle bir piyasada trade ederken?
Tabii şimdi burada aslında yatırımcı psikolojisindeki ana tema şu. Yatırımcı sürekli ekrana bakıyor ve bir uyarılmışlık var. Sürekli yükselen hisse senetleri. Buna da biz FOMO diyoruz. Fear of missing out. Eyvah kaçırdım algısı. Çünkü sürekli bir pozisyonda olma. Tamam, biz profesyonel tarafta e, sürekli hisse senedinde olmayı tercih ediyoruz ama yatırımcı tarafında sürekli ekran izleme ve o sürekli beyni uyaran dopamin akışını sağlayacak pozitif tetikleyicilerden bir miktar uzak olmak gerekiyor. Ve bunun için de bu eyvah kaçırdım, fear of missing out'tan uzak durmak gerekiyor. Bunun da farklı versiyonu JOMO, Joy of Missing Out. Yani kaçırmanın keyfine varmak lazım. Yani Aselsan iki yüze dahil olamadın, üç yüze gitti. üç yüze dahil olamadın, trend devam ediyorsa trende her noktada bir dahil olabilirsin. Kesinlikle dip veyahut da tepeyi kovalamak gerekmiyor. Bunu kovaladığın zaman da zaten trading tarafında da başarısız oluyorsun. Burada aslında ana nokta yatırımcı karı aldığı zaman da ana parasını sistem dışarına çıkarıp yeni ilave sağladığı kazançla beraber trade'ine veyahut da buy and hold tarzındaki işlemlerine devam etmesi gerekiyor. Biz de buna davranışsal finansta gamble fallacy dediğimiz, yani kumarcı yanılgısına <clears throat> geliyoruz. Kasa miktarı artmaya devam ettiği sürece, yani senin hisse senedi işlemlerinden gelirin artıyor ve o zaman da pozisyon açma miktarını daha yükseltiyorsun, disiplinini kaybediyorsun Ve kayıp da çok yüksek olduğundan dolayı ana paranın altında erimeye geçiyorsun. Veyahut da alternatif getirilere karşı geri planda düşmüş oluyorsun. Ve yatırımcı da işte bunu nasıl anlayabilir? Fizyolojik olarak en kötü olduğun durumda, işte kalp çarpıntın arttığında, soğuk soğuk terlemeye başladığın zaman da pozisyon elini kapatmaya götürdüğün zaman da bil ki dip seviyelere yaklaşıyorsun. Eğer dünyada çok majör böyle bir e, çöküş, bilmediğimiz bir savaş vesaire çıkmadığı e, zamanda. Dolayısıyla işte o psikoloji noktasında biraz yatırımcı kendini çok fazla bilgi akışından, çok fazla ekran izlemekten, sağdan soldan, e, sosyal medya tarafından ilgisiz kişilerin unsurlarından uzak tutmak gerekiyor kendisini. Soyutlayacak. Çünkü biz buna davranışsal finansta cımbızlama etkisi diyoruz. Hiçbir sosyal medya tarafında ben şu kadar zarar ettim, pozisyonumu zararla kapattım değil. Hep içinden en iyi olan trading, indikatörün, stratejinin devreye girip ilgili alakasız kişilerin bu videolarıyla beraber yatırımcı bundan etkileniyor. Ve bu etkilenmenin en iyi yöntemi de trade ederken mümkün olduğu kadar izole durumda olacaksın. Bu yapılmadığı sürece beynin bu dıştan gelen uyarıcılara karşı maruz kalmamasının mümkünatı yok. İşte o maruz kalmada yatırımcıları e, yeri geldiği zaman da erken pozisyon kapatmaya, yeri geldiği zaman da erken işlemleri kapatıp karı alma. Çünkü şöyle bir yaklaşım vardır dünyada da, başarılı trader stopunu etkin kullanan trader mı başarılıdır yoksa trendde en optimal yüksek seviyeye kadar kalmayı başarabilen bir trader mı? Acaba hangisi? Dünyadaki genel yaklaşım trendde en uzun süre kalabilen trader başarılı trader'dır. Stop çeken çok da başarılı değildir. Bu da aslında ayrı bir tartışma konusu.
Evet, gerçekten ayrı bir tartışma konusu. Bir yandan disiplin diyoruz, take profit, stop loss'lara riayet etmek çok önemli. Zarar kesmek ya da kar almak. Ama öte yandan da böyle seküler bir trend, güçlü bir trend olduğu zaman da o trendde investment portföyünü, yani yatırım portföyünü çok uzun süre muhafaza etmek zaten büyük bir disiplin ve sabır istiyor. Son olarak da Amerikan borsalarını bir sorayım. Orada da büyük hareketlilikler ve ralliler devam ediyor. Ee, bir yandan da e, bazı büyük yatırımcılar e, çok uzun süredir bir düzeltme bekliyorlar Amerikan borsalarında. Orayla ilgili görüşünü de alıp ardından sana teşekkür edeceğiz Tuğberk'cim.
Amerikan borsalarında S and P beş yüz yani yedi bin referans alındığı zaman da yüzde onluk bir potansiyel var. yüzde on on ikilik yedi bin yedi yüz sekiz bin, sekiz bin bölgesine doğru bir hareketlenme. Bunun da tetikleyicisi özellikle kısa vadede Amerikan on yıllık tahvil getirisinin dört on beş dört on yedi bandından dört onlara doğru geri çekilmesi. Burada özellikle yatırımcı eğer Amerikan hisse senetlerinde işlem yapıyorsa bu A B D on yıllık tahvil getirisini yani ekranda bir noktaya koymalarında fayda var. Onun gerilemesi hisse senetlerine pozitif yansıyor. Değerleme mantığından dolayı. İkinci katalist de bir an önce F E D yeni başkanının ilan edilmesi gerekiyor. Gelecek kişinin faiz politikasına ilişkin beklentiler. Ama endeks eğer trade edilmiyorsa mutlaka A B D hisse senetleri tarafında e, nadir toprak elementleri, kıymetli elementler veya da savunma sanayine ilişkin veya data center'lara soğutma sağlayan şirketlere yatırım yapmak iki bin yirmi altı genel yılı tarafında ön planda olabilir diye değerlendiriyoruz Artunç.
Çok teşekkür ediyorum değerlendirmeler için. E, her zaman olduğu gibi, e, gayet doyurucu bir yayın oldu.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah cumartesi günü tüm e, Gold Swan üyelerimizi, FIBA yatırım müşterilerini hem online hem offline olarak yapacağımız eğitime davet ediyoruz. Cumartesi günü görüşmek üzere diyorum o zaman. İyi bak kendine.
Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Teşekkür ediyorum. Evet efendim, bugünkü yayınımız saat dokuz otuzda başladı. on kırk dörde kadar geldik. Umuyorum yayınımızı beğenmişsinizdir. Bize vereceğiniz destek her zaman olduğu gibi güzel beğenileriniz ve yorumlarınız. Eğitimlerimiz de dediğim gibi cumartesi günü başlayacak. sekiz haftalık bir süreçte hepinizi her kademeden bildiğini bilen, bilmediğini bilen, bir şeyler öğrenmek isteyen, bir şeyleri ileriye götürmek isteyen herkesi davet ediyoruz. Kendinize iyi bakınız. Sevgiler, saygılar bizden olsun. Görüşmek üzere.
Fibayatırım sundu.